Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahi aliyyil azim. Değerli mümin kardeşlerim, Allah-u Teala Maide suremizde iyilikte yarışın der Allah-u Teala. İyilik olan her bir işi yapma konusunda insanın yarış edecek olduğu birileri olmalı. Çünkü yarışta karşındaki kişiyi ya da rakiplerine geçme diye bir hırs oluşur insanda. Ama Rabbim kötülükte ve günahta yarışmayın ve yardımlaşmayın mesela. Öyle buyuruyor. Başka bir ayette öyle der. Yardımlaşmayın. Ama iyilik olan her şeyde, güzellikte birisine öncü olmak, tavsiye etmek, davet etmek, söylemek, akıl vermek, bunların her birinde hep sevap var. Birisine bir akıl verirsin, o insan onu yapar, ondan memnun kalır. Ya Allah razı olsun diyecek, falanca kişiye sormuştum. Bana o bu yolu gösterdi. Böyle insanın hayatında birileri var. Birileri denk gelir insan hayatına. Hiç kimse kimsenin hayatına durup dururken girmez. Her birinin sebebi vardır. Şimdi çeşitli yarışmalar da var. Bazen bu yarışmaların içerisinde bir sebzeyi, bir meyveyi yetiştirme yarışları olur. İşte kiraz festivali, karpuz festivali böyle ve üreticiler arasında en iyi üreten kişiye ödüller verilir. Peki yanlış mı? Yok, yanlış değil. Yapılabilir. Sıkıntı yok. Peygamberimizin döneminde de hurma yetiştirmeleri yapılırdı. Hurma, en iyi hurmayı yapanlar. Tabi bu yetiştirmeler veren Allah'tır. Âmennâ ve saddaknâ. Sadece insan sebeplere sarılır. Sebepleri bilir. Her işin bir püf noktası vardır demiş büyüklerimiz. Bir inceliği vardır. O inceliklerde yatan nice gerçekler vardır ve değişen sonuçlar vardır. Şimdi mısır var ya, bildiğimiz mısır. Bir mısır yarışmasında son üç dört yıldır aynı kişi senenin birincisi oluyor. Bu insan dereceyi aldıktan sonra o tohumlarını Komşularına da, köylülere de verirmiş. Bak ben bundan kullandım. Bak yine derece benim oldu. Başkalarına veriyor. Bunun bu yapmış olduğu davranış tabii dikkate şayan ve takdir edilen bir davranış. Herkes yapamaz. Bir gazeteci merak ediyor bunun bu davranışını. Geliyor, neden böyle yapıyorsun diyor. Yani sen aslında rakip üretiyorsun kendine. Herkes senin yaptığını yapmaz. Diyor ki, ben tohumu toprak ile buluşturuyorum diyor. Sevgimi katıyorum. Ama ondan sonrasında diyor, cereyan eden bir gerçek var. O da ne? İşte Allahu Teala'nın gönderdiği rüzgar. Sonra efendim tohumlamalar. Benim diyor komşularımın ektikleri tohum da iyi olmalı ki rüzgarın diyor tohum çarpışmasında diyor yine herkesin iyi olsun. Eğer diyor benim komşumun kötü olursa belki benim diyor bu başarım düşebilir diyor. Hani söz var ya, komşuda pişer bize de düşer. Aslında bu biraz da bencillik. Bende varsa komşumda da olmalı. Mesela bizim şanlı ecdadımız da böyleymiş. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri bizzat bunu kendisi takip ederek, inceleyerek bakıyor. Yani bakıyor ki sabah gidiyor bir dükkana alışveriş yapıyor. Sonra tekrar almak istiyor. Ne diyor? Tanımıyor karşıdaki kişinin padişah olduğunu. Efendim diyor, Allah razı olsun, ben şu an seftemi yaptım. Allah bereket versin. Daha komşum yapmadı. Ondan alın da o da sefte yapmış olsun. Yani diğerganlık. İnsan nasibini tepemez. Bak bunu bir kere söyleyelim ve inanalım. Nasibüke yusibüke diyor. Senin nasibin ancak sana isabet eder. Senin nasibini senden başka kimse yiyemez. Mümkün değil. Bizim halimiz açgözlü olmak. Hırs. Hırs. Ama veren el alan elden üstündür diyor. Vermek aslında Allah ile yapılan yarışın adıdır. Bakın hep yarış var dedik ya. Çünkü Cenab-ı Allah Teala der ki diyor, şuna bak diyor, benim kulum diyor, ben ona verdim, o benim için veriyor diyor. Bak, ben ona verdim, o da benim için veriyor. Hele bir de vermenin en üst durumu vardır. Karz-ı hasen dediğim şey, yani karşılıksız. Hiçbir şey beklemiyor. Mesela borç veriyor, gelmese de olur. Gelirse borç olsun, gelmezse benim sadakam olsun düşüncesi. Gerçekten çok zordur ha. Karşıda konuşmak çok kolaydır. Bekar olan kişiye borçlanmak çok kolaydır. Aynı bunun gibi. Adamın parası yok. Diyor ki Allah'ım bir param olsa ben neler yaparım. Yani neler yaparım. Doğru. Bakalım olunca görürüz.
Evet, çünkü sonradan insan ne olacağı belli değil. Bir çok sevdiğim söz vardır. Azken veremeyen çokken hiç veremez. İmtihan bulunduğun hal üzere konur. İnsanın imtihanı. Şimdi Rabbim ne yapar? Oran verir. Rakam vermez. İşte ne yapıyoruz? Onda bir, kırkta bir, bakın hep oranlar vardır. Bu sende olanın ondası. Ondalık olarak. Ne verirsen, ne yaparsan. Mesela biz şimdi namaz kılıyoruz ya. Yani Rabbim dileseydi bir teravih namazı gibi bu namazımızı daha uzun yapabilirdi. Yani zorluk dileseydi. Hani Allah ayette buyuruyor ya, Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Yani Rabbim eğer isteseydi zorluk dilerdi. Mükafat var çünkü. Mesele bir şeyin rakamıyla çok yapmak değildir. Yapmaktır. Biz şimdi ne yapıyoruz? Geldiğimiz zaman namaza zaten senin evindeki rahatını bırakıp gelmendir imtihan. Yoksa senin kılmış olduğun namaz bir rekat, bin rekat fark etmez Allah katında. Rabbim der ki senin gelişine bakıyor, kulum benim için geldi diyor. Benim için yaptı. Ve Rabbim Cebrail'e karşı o kulu ile iftihar eder. Bak benim kulum der. Bak benim kulum. Cenab-ı Allah-u Teala'nın övdüğü bir kul olabilmek meleklere karşı. Evet. İşte iyilikler dediğimiz şeyler ve başkaları hakkında da iyi düşünebilmek. Ya bugün adam bir şey yapıyor. Hayır. Bu benim sırrım diyor. Ya söylesen ne olur kardeşim? Ne olur? Unutmayalım ki biz asla ve asla rızık veren değil. Biz rızık yiyeniz. Veren Allah'tır. Fikir paylaşmak çok güzeldir. Aynı para vermek gibidir akıl vermek de. Ama bir de şöyle bir söz var. Cimrilerin bile çok cömertçe verdiği tek bir şey vardır. O da başkalarına akıl vermek. Evet. Akıl vermeye gelince cimriler dahi çok rahat verir. Ama kim verir? Onu da veremez. Yine sana birisi akıl sordu sana. Ya ben böyle bir şey yapacağım. Bu konuda bana bir yol gösterir misin? İşte burada başlayan bir imtihan başlar. Eğer sen gerçekten Allah'a iman eden bir kul isen, sana akıl soran kişiye sendeki fikir, tecrübe paylaşımını yapar. Yok, bir de ne var biliyor musunuz? Aynı şeytanın durumu vardır. Şeytan diyor, kendisine cennetin yolunu sorana cennetin yolu değil cehennemin yolu gösterir. İşte böyle insanlar da vardır gerçekten. Ya onu halk arasında şöyle söylenir. Der ki bak Birisinin kızını istemeye gideceksen, dünürcü olarak gidenler arasında oğlu olanı gönderme derler. Niye? Bakar, beğenir kızı, senin işini bozar, kendi oğlunu alır. Böyle gerçekten çok yaşanmış olaylar vardır. Çok. Bunun için insanoğlunun yapacak olduğu bütün işlerinde düşünce güzelliği ve düşünce temizliği diye bir makam vardır. E güzel düşünmek lazım. Çünkü güzel düşünen insanın Allah-u Teala gözlerini güzelleştirir. Yani bakışını güzelleştirir. Güzel bakan insanın dilinden de güzel sözler çıkar. Yani dua çıkar. Ne olur dua etsin. Yani mesela birisi bir şey almış. Kardeşim hayırlı olsun. Güle güle kullan. Çok güzelmiş. Beğendim. Demek kolay mı zor mu Kamilciğim? İnan zordur. Herkes söyleyemez. Eğer kolay diyorsan ha sen o sınavı aşanlardansın. Bak gerçekten diyorum. Acı gününde seni teselli eden çok olur. Ama başarılı gününde seni tebrik edenlerin sayısı çok az olur. Senin başarını herkes tebrik edemez. İşte orada senin etrafındaki insanların, gerçek sevenlerin ve hasetçilerin imtihanı olur. Seni seven zaten senin yanındadır. Anlarsın. Dilinden çıkan sözlerinden, bakışlarından anlarsın. Ha, bu insan bak beni kıskanmıyor, beni haset etmiyor. Anlarsın. Ama nice insanlar da vardır ki başarını kıskanır. Senin verimli oluşunu, senin varlıklı oluşunu kıskanır. Evet. Allah-u Teala bizleri öyle insanların hem arkadaşlığından, dostluğundan muhafaza eylesin ve Rabbim şerlerinden de bizleri korusun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.